Ramazan orucun faziletlerinin yanı sıra herkesin iyilikte yarıştığı bir ay. Üsküdar Belediyesi ile Deniz Feneri Derneği yardımlarıyla Bosna Hersek'te yetimler ve yoksulların yüzünü güldürdü.
Zenica'da her yaştan yetim çocuk ve ihtiyaç sahipleri aileleriyle beraber iftar saatini bekliyor. Ezanla birlikte minik eller en saf duygularla dua için açılıyor. İftar sonrası zarflar içinde bir de bayram harçlığı dağıtılıyor. Görüntüler Bosna Hersek'te Üsküdar Belediyesi ile Deniz Feneri Derneği'nin katkılarıyla gerçekleşen yardım etkinliğinden. Saraybosna Büyükelçisi Cihat Erginay, Türkiye'nin iyi ve kötü günlerinde her zaman Bosna Hersek'in yanında olduğunu, Türk sivil toplum kuruluşları ve belediyelerin Ramazan'da yardım için yarıştıklarını vurguladı.
Bunlar çok güzel. Hem Ramazan'ın ruhuna uygun e, faaliyetler hem de burada e, kardeş şehir olan e, Zenica ve Üsküdar arasındaki bağların geliştirilmesi, gönül köprülerinin kurulması için çok güzel çalışmalar bunlar.
Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, iftar sonrası yetim ve yoksul çocuklara ayakkabı, kıyafet, çikolata, şekerleme ve bisküvi paketlerini dağıttı.
Zenica'ya gelmemizin bir sebebi de kardeş belediyemizin buradaki çocuklarına bir destek, bir yardım olsun istedik. Hakikaten güzel bir, bu akşam güzel bir manzara var. Çocuklarımız sevindiğinde, onlar mutlu olduğunda biz de mutlu oluyoruz. Çok da onların mutluluğu gözlerinden okunuyor zaten.
Yetim ve yoksullara gıda kolisi de verildi. Deniz Feneri Derneği Genel Başkanı Mehmet Cengiz, birçok ülkede yardım faaliyetlerinin devam ettiğini anlattı.
Her Ramazan'ın on beşinci günü üç yıldır e, İslam Dünyası Dünya Yetimler Günü olarak kutlanıyor. Bugün de Deniz Feneri Derneği olarak bizler otuz ülkede on binlerce yetim çocuğumuzla birlikte bugünkü bu sevinci yaşadık.